Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle İzmir bombası yapacağız. Gerçekten harika bir lezzet ve de çok pratik yapması. Şimdi başlayalım sizle beraber. Bir çay bardağı ılık suyumuzu koyuyoruz arkadaşlar. Daha sonra yarım çay bardağı sıvı yağımızı döküyoruz. Şimdi bir yemek kaşığı toz şekerimiz var. Evet, şekerimizi de döktük. Şimdi bir paket vanilyamız var arkadaşlar. Bunu da döktük. Şimdi mısır nişastamız var. Bir yemek kaşığı kadar koyacağız içine. Evet, bir yemek kaşığı nişastamızı da koyduk. Şimdi bir çimdik kadar tuz atıyoruz arkadaşlar ki tadımız daha da ön plana çıksın. Güzel olsun. Şimdi geldik una arkadaşlar. Un herkese göre değişir. Yani her una göre değişir arkadaşlar. O yüzden siz biraz deneme yanılma yapacaksınız. Bir buçuk iki su bardağı kadar un alabiliyor. Ama ben üç bardak un koydum mesela. Çünkü benimki üç bardak da tam kıvamında oldu. Siz de ilk önce bir buçuk sonra iki koyun. Bir yoğurun. Bakın bakalım oldu mu. Olmadıysa tekrar devam edin ununuzu koymaya. Ona göre kendiniz ayarlarsınız arkadaşlar. Kıvamı ele yapışmayacak şekilde olacak. Ona göre siz de ununuzu ayarlarsınız. Ben üç bardak koydum dediğim gibi. İlk önce iki bardak koydum. iki bardak da istediğim gibi olmadı. O yüzden üçüncü bardağı da koydum. Şimdi üçüncü bardağımı koyuyorum. Gördüğünüz gibi. İyice yoğurun arkadaşlar. İyice birbirine yedirin bunu. Çok güzel bir hamurumuz olacak. <laughs> Evet, iyice yoğuralım, yoğurduk, yoğurduk, yoğurduk arkadaşlar. Bakın çok güzel bir hamurumuz oldu böyle pofidik pofidik. Elimize yapışmayan gayet güzel. Gerçekten arkadaşlar yani Çelebi unu mamullerindeki kadar olmasa da İzmir'de bir fırın. Ama evde yaptığınızda onun kadar lezzetli oluyor, emin olun. Şimdi arkadaşlar tezgahımın üstünde iyice yağı yayacağım bunu uzunlamasına. Rahat rahat daha rahat keseyim, size de göstereyim diye bezelerimi. Evet, şimdi uzatıyorum.
Tabii ki yani isteğe göre direkt hamurunuzu alıp yuvarlak da yapabilirsiniz. Ben böyle tercih ettim. Siz nasıl rahatınıza kolayınıza gelirse onu yapabilirsiniz. Böyle daha rahat eşit parçalara bölebileceğimi düşündüğüm için ben böyle yaptım. Bezeleriniz arkadaşlar çok büyük olmasın, çok da küçük olmasın, orta olsun ki içine çikolata koyduğumuzda da rahat rahat kapatabilelim. Evet, şimdi hepsini kesiyorum. Şimdi arkadaşlar yuvarlamaya başlıyorum. Güzelce hepsini yuvarlayacağım. Evet arkadaşlar, şimdi böyle alıyoruz bir tane bezemizi, açıyoruz elimizi. Ben oklava da kullandım, biraz daha ince olsun ve de yayılsın diye. Çünkü içine krem çikolata koyacağız. O yüzden rahat rahat koyup kapatmamız için. Ama çok da ince olmasın arkadaşlar. Çok ince olunca hamur yırtılıyor çünkü. İçine de ne kadar çikolata koyacağınızı siz onu ayarlayabilirsiniz zaten bezenize göre. Bu arada arkadaşlar fırınınızda iki yüz yirmi derece önceden ısıtmanız gerekiyor. Evet, çikolatamızı koyuyoruz. En güzel kısmı galiba. <laughs> Çikolatamızı koyduk. Şimdi kapatıyoruz böyle arkadaşlar, kenarlardan ortaya doğru. Bunu böyle kapattıktan sonra arkadaşlar yukarıda birazcık gördüğünüz gibi birikiyor. Onu hafif kıvırıyoruz ve kıvırdığımız yerden de böyle fazlalığını koparıp kenara koyuyoruz. Çünkü eğer onu kıvırmayıp bırakırsak üstünde bu sefer çok hamur hamur oluyor. Buna dikkat edin gerçekten. Bu çok önemli. Evet, şimdi diğerlerini yapıyorum arkadaşlar. Ve evet, şimdi hepsi hazır. Şimdi iki yüz yirmi derece önceden ısıttığımız fırına koyuyorum. Ve oldular arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi bakın nasıl akışkan oldu. Gerçekten çok güzel arkadaşlar. Afiyet olsun.